Misafirimiz var. Buyur.
He, hoş gelmiş.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin.
Buyur kızım gel.
Gel gel. Nasıl? E, hanımdan haber mi getirdin?
Evet. Besime Hanım çok üzgün.
He, hepimiz öyle üzgünük vallahi.
Yeğenini görmek istiyor Feride Hanım'ı.
E bilsek yerini.
Evde değil mi? Nerede?
Hayırdır, niye soruyorsun?
Ee, şey, Besime Hanım rahatsız.
Anam ne oldu? Yoksa soğuk falan mı aldı?
Kız nesi var anam?
Yoksa soğuk falan mı aldı?
Hekimliğin gördü mü?
Ama.
Yok yok, öyle mühim bir şey değil. Kadıncağız üzüntüden kahroluyor. O yüzden Feride Hanım'ı görmek istedi. Siz bana nerede olduğunu söylerseniz ben de alıp Besime Hanım'ı ona götüreyim.
Ben götürürüm Besime Hanım teyzeyi. Başımla beraber. Baba ceketimi ver.
Ay, yok yok, siz hiç zahmet etmeyin. Siz bize söyleyin, biz götürürüz.
Olur mu canım öyle şey? Hadi oğlum.
Ee, bakın, anlamıyorsunuz. Besime Hanım konaktan kimseyle görüşmek istemiyor. Bunun geçici bir durum olduğunu düşünüyorum. Şu anda üzüntüden böyle hissediyor bence. O yüzden e, siz bana Feride Hanım'ın yerini söyleyin, biz lazım geleni yapalım.
Dün gece hengame de söylemeyi unuttum. Şu bizim konağa alan kadın adı neydi?
Azelya mı?
Ha işte Azelya mı, Bezelye mi her neyse. Onun yardımcısı geldi akşam.
Teyzemden haber mi getirmiş yoksa?
Besime Hanım Feride'yi mi görmek istiyormuş ne? Konuşmak istiyormuş. Kadın da onu götürmeye gelmiş. E Feride de yok haliyle.
Ne yaptınız peki?
Ben alırım Besime Hanım'ı, götürün Feride'nin yanına dedim. Kadın istemedi. Kendi götürecekmiş. Ben de kulübenin yerini söyledim. Hata mı ettim?
Zerre kadar güvenmiyorum onlara.
Allah Allah. Neden? Ne oldu da güvenmiyorsun?
Bu Azelya daha iki gün evvel Feride'ye Neriman'la ilgili akıl veriyordu. Ve üstüne vazife olmayan şeyleri burnuna sokuyor, sinir oluyorum. Hayır, başımız ne zaman dara düşse hop kadın bitiyor tepemizde, dalıyor mevzunun içine. Bilemiyorum, rahatsız oluyorum ben bu hallerinden.
Bak şimdi beni de işkillendirdin, iyi mi?
Sen bunların evi nerede biliyordun değil mi?
Çıracızadelerin mülkünü kim bilmez?
Allah Allah, ben bilmiyorum.
Öğretiriz.
Yusuf, ne olur teyzemin yanına gidelim. Hem onun da konağa dönmesi lazım artık. Neymiş bu işin aslı astarı öğrenelim bakalım.
Tamam gidelim.